Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. İlk ders videomuzun seyredilme oranı olsun, beğeni oranı olsun, ilk günler olduğu için gayet memnun edici. Hepinizle beraber bu yolda yürümeye devam edeceğiz sınav boyunca. Evet, bir Telegram grubu oluşturduk. Onu haber vermek istiyorum öncelikle. Telegram uygulamasını yükleyip t.me/oabteskiedb yazdığınız zaman grubumuza dahil olabilirsiniz. Hiçbir endişeniz olmasın. Hiçbir şekilde numaranız görünmüyor. Evet. Yine divan şiirinin kaynaklarına geçiş yapacağız bugün. Bir önceki videomuzda sizlere önceki dersimizin ödevini anlattık. Bunlar umarım sizlere faydalı olur. Divan edebiyatının şiir kaynaklarına geçiş yapalım arkadaşlar. Divan edebiyatının şiir kaynakları 3 tane arkadaşlar. 1. Divan, 2. Mesneviler, üçüncüsü de şiir mecmuaları. Bunları sırayla işleyelim. Öncelikle bizim temel problemimiz olan divanları işleyeceğiz. Divan, şairlerin şiirlerini topladıkları eser. Evet, kaynaklara baktığınız zaman öncelikle divanın tanımında işte devlet büyüklerinin yapmış olduğu toplantılara verilen isim şeklinde de tanıtılıyor. Bu tanım bizim için gereksiz. Çünkü divan deyince aklımıza divan şairinin şiirlerini topladığı eser gelecek. Tabii ki bu her şiirini içermeyecek. Örneğin Mesnevi de bir şiir türüdür fakat ayrı bir eserdir. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Divan tertibi nasıl olur? Bir divan şairi şiirlerini nasıl sıralar? Kafasına göre mi, rastgele mi yoksa belirli bir geleneğe uyarak mı sıralar? Bu bizim için önemli. Çünkü divan şairleri öncelikle şiir divanlarına kasideler ile başlayacak. Sonra tarih kıtalarını verecek. Sonra bize en geniş olan kısım gazelleri verecek. Fakat şurada bir noktayı belirtmek istiyorum. Nefi divanında gazelden çok neredeyse kaside vardır. Yani gazel daha fazladır ama Divanın yarısından fazlasını kasideler oluşturur. O yüzden nefiye dikkat edelim. Fakat şunu da unutmayalım. Gazeli olmayan divan şairi yoktur. Gazeli olmayan divan şairi yoktur. Bu genel kültür bilgisi. Daha sonra musammatlar gelir. Bu türleri yavaş yavaş işleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra rubailer, kıtalar, beyitler ve mısralar. Peki hocam, bir divanda hepsi olacak mı? Hayır arkadaşlar, hepsi olmayacak. Peki hocam, bunların yerleri değişebilir mi? Yerleri değişebilir. Fakat 15. yüzyıldan itibaren artık bu klasik tertip üzerine divanlar oluşturuluyor. Kimler oluşturuyor? Ahmedi ve Şeyhi ile beraber bu klasik divan tertibini görmeye başlıyoruz. Ahmedi ve Şeyhi arkadaşlar klasik tertibe uymaya başlayan divanlar. Peki hocam, bunların sırası değişebilir mi? Hepsi yer alacak mı? Hepsinin yer almasına gerek yok arkadaşlar. Yani bir divan açtığınızda direkt karşınıza gazeller gelebilir. Eğer bu ikisi hangisi yoksa onunla başlıyor arkadaşlar. Fakat şu şekilde örnekler de var. Örneğin Nabi Divanı'nda rubailer ayrı bir bölüm olduğu gibi gazellerin harflerinden önce de gelir. Mesela harfül elif dedi, onun öncesinde bir rubai, 4 mısralı. Harfül ba dedi, onun öncesinde bir rubai eklemiştir Nabi. Fakat divanın sonunda da ayrıca rubailer bulunmakta. Araya farklı türde şiirler serpiştirebiliyor şairler. Peki hocam, kasideler her şairde bulunur mu? Hayır arkadaşlar, kaside her şairde bulunmuyor. Özellikle burayı dikkatinize çekmek istiyorum. Özellikle padişahların divanlarında kasideler yer almıyor. Padişahlar kaside yazıyor mu? Yazan padişahlar var. Fakat kime yazıyor? Bir padişah kime kaside sunar arkadaşlar? Vezirine mi? Sadrazamına mı? Kime sunacak? Arkadaşlar, öncelikle Allah'a, sonra Hazreti Muhammed'e, sonra dört halifeye kaside sunar arkadaşlar. O yüzden padişahların divanlarında diğer devlet adamlarına yazılmış kaside bulamayız. Zaten O dönemde padişahın üstünde hangi devlet adamı var ki padişah kendi divanını sevdirmeye çalışsın? O yüzden kasideler padişahların divanlarında genellikle yer almıyor. Fakat kaside yazmayan şairler de var. Daha divan şiirinin başındayken kasidesine ulaşamadığımız şairler var. Kaside yazdığımı bilemediğimiz şairler var. Bir de şöyle var. Adam kaside yazıyor ama kime yazdığı belli değil. Sadece yaşadığı dönemden tahmin edilebiliyor. O yüzden bu klasik bir divan tertibidir. Ahmedi ve Şeyhi'den itibaren bu divan tertibi üzerine oluşturulmuştur. Tarih kıtaları kasidelerden sonra geliyor. Neden kasidelerden sonra gelir tarih kıtaları? Çünkü tarih kıtaları daha çok devlet büyüklerinin yapmış olduğu işler, olaylar, savaşlar, mimari eserler üzerine yazıldığından onlar da bir nevi kaside görevi görür. O yüzden tarih kıtaları ne yapacak? Kasidelerden sonra yer alacak. Daha sonra gazeller gelir. Gazeller zaten bir divanın bel kemiğini oluşturur. Gazel yazmayana zaten şair denilmiyor. Musammatlar gelir. Rubailer, kıtalar, beyitler ve mısralarla biter. Mısralar ve beyitler, bir şair şiire başlıyor ama şiirin devamını getiremiyor. İki mısra yazdıysa beyitleri alıyor. Tek mısra yazdıysa mısraları alıyor. Bunun türleri örnekler üzerinde ayrıntısıyla inceleyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam şimdi kasideleri nasıl sıralayacağız? Kasideleri şu şekilde sıralayacağız arkadaşlar. Kasideler öncelikle en büyükten en küçüğe doğru sıralanır makam itibariyle. Yani önce Allah'a, sonra peygambere, peygamberden sonra dört halifeye, dört halifeden sonra şairin bağlı bulunduğu tarikatın liderine, herhangi bir şeyhe olabilir. Daha sonra padişahlar gelir, sonra vezirler ve bu şekilde silsile halinde devam eder. Kimi kendi beğenisine göre kasideleri sıralar. Yani önem verdiği kişiye göre. Bazen padişahı bir sadrazamdan sonra da alabilir. Bunlara şaşırmamak gerekiyor. Fakat gazeller nasıl sıralanır? Gazeller rediflerin son harfine göre sıralanıyor arkadaşlar. Bunu unutmamamız lazım. Gazeller rediflerin son harfine göre sıralanıyor. Bazı terimleri bilelim divanla ilgili. Sorulması muhtemel mi? Bilemiyorum. Ama bir genel kültür olarak, bir eski edebiyat bilgisi olarak bilmemiz lazım. Kaynakları okuduğumuzda hemen aklımıza gelmesi lazım. Bunlar 3 tane tanım arkadaşlar. Divançe, mürettep divan ve dibace. Divançe küçük hacimli eksik divanlara verilen isim. Küçük hacimli olması, yani 100 tane gazel olur, 2 tane kaside olur ve şair bitirir. İşte bunlara divançe diyoruz. Çok fazla bir tür bulunmuyor. Mürettep divan ise her nazım şeklinden elimizde mevcut. Bu divanlara mürettep divan, yani tertip edilmiş, düzenlenmiş divan adı veriliyor. İlk mürettep divan demeyelim de en olgun örneği Fuzuli'nin divanıdır. Fuzuli'nin Türkçe divanı mürettep divanlardan sayılır. Mürettep divan sayılmasının sebebi ne başka? Arkadaşlar, her harfle redif yapıyorsa ve bu gazel haline getiriyorsa, bu divanda da yer alıyorsa mürettep divan adı veriliyor. Dibace ise ön söz demek. Şair eserine başlamadan önce bu eseri niye yazmış? Şiirden ne anlıyor? Ne gibi beklentileri var? Bunları belirtiyorsa dibace adı veriyoruz. Yani bugünkü ön söz anlamına geliyor. Peki bir şair hayatı boyunca birden fazla divana sahip olabilir mi? Olabilir. Alişir Nevai, Gelibolu Ali, Ahmet Nami, Keçecizade İzzet Molla birden fazla divana sahiptir arkadaşlar ve bu birden fazla divana da farklı isimlendirmeler vermiştir. Özellikle Alişir Nevai'ye dikkat edelim. Bir de unutmadan Gelibolu Ali, Alişir Nevai, Keçecizade İzzet Molla meşhur şairler. Ama burada unutmamamız gereken bir isim Ahmet Nami şairimizi unutmayalım. Çünkü diğerleri yine sürekli kaynaklarda gördüğünüz tanınmış şairler. Fakat Ahmet Nami çok fazla dikkate alınmıyor. Evet, her şair şiirinde mahlas kullanacak mı? Kullanacak. Fakat bu mahlas kendi ismi de olabilir, takma bir isim de olabilir. Nitekim Kadı Burhanettin ve Kemal Paşazade bu şairlerdendir. Kendi isimlerini kullanmışlardır. Türk Edebiyatı'nda en hacimli divan Edirneli Nazmi'ye ait. Çünkü Edirneli Nazmi her harfle ilgili redif yapmış ve gazel sayısı da bir hayli fazladır. Gazel olarak hacimli divanlar var. Edirneli Nazmi bunlardan biri. Başka kim var? Zati. Zati'nin de 3 ciltlik bir divanı var arkadaşlar. Yani şöyle 3 ciltlik dediğim çalıştıktan sonra meydana çıkarılan hacim. Ve Zati divanında 3000'e yakın gazel var. En son yapılan Muhibbi Divanı baskısına göre Kültür Bakanlığı'ndan çıkan çalışmaya göre Muhibbi'nin divanında da 4000'i aşkın gazel var. Yani bunlar da yine hacimli divanlardır. Muhibbi kim? Kanuni Sultan Süleyman. Anadolu sahasında yazılan en eski divan ise Yunus Emre'ye aittir arkadaşlar. Unutmayalım. Fakat Yunus Emre divanı tam bir divan değildir. Çünkü içerisinde hece ölçüsüyle kullanılan, yazılan şiirler vardır. O yüzden araştırmacılar tarafından Yunus Emre'nin eseri divan olarak geçer fakat tam bir divan değildir. Yunus Emre'nin kaside, rubai, tarih beyti gibi türlerde şiiri yok. O yüzden direkt ilahilerle, gazellerle başlıyor. Yunus Emre'ye burada dikkat çekelim. Nesimi ve Kadı Burhanettin divanları da klasik divan düzenine uymuyor arkadaşlar. Bunu da unutmadan bir not olarak kaydedelim. Nesimi ile Kadı Burhanettin divanları klasik divan düzenine uymuyor. Peki klasik divan düzenine uyan neydi? Fuzuli'ydi. Mürettep divan olması açısından ve mürettep divanların başlangıcı 15. yüzyılda Ahmedi ve Şeyhi ile başlıyor arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Evet, bir diğer şiir kaynağı Mesneviler. Mesnevi'nin beyit sayısı sınırsız, kafiye bulmak çok kolay. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. <coughs> Genellikle olay ve düşünceleri ifade etmek için yazılan eserlerdir. Mesnevileri şu şekilde öğretiliyor. Sadece olay, işte eskinin hikayesi ya da masalını temsil eden eserler olarak. Fakat Mesnevi tarzında yazılan sözlükler bile var. O yüzden Mesneviler ilk düşünce, sözlük gibi eserlerde de kullanılan bir türdür. Geniş bir tür. Unutmamamız gereken bir maddemiz var. Şairlerin mesnevi sayısı 5'i bulursa Hamse adı veriyoruz. Hams Arapçada 5 demek. Ayrıntılarımız Mesnevi'yi anlattığımız bölümde verilecek arkadaşlar. Burada en önemli konulardan biri de şiir mecmualarıdır. Divan edebiyatında antolojinin ilk örneklerine mecmua deniliyor. Bu mecmualar derleyenin zevkine göre o dönemin şiir anlayışını içeren bir eserdir. Ve bu eserlerde nazireleri görürüz biz. Şairler belirli bir şiiri temel alır. Örnek veriyorum, Ahmedi'nin şiiri örnek alarak ne yapacak?
Başka bir şair benzer bir şiir yazacak. İşte buna nazire adı veriliyor. Ve şu işlevleri görüyorlar. Devrin edebi zevkini anlamak için bu mecmualara bakmamız gerekiyor. Hangi şairlerin döneminde güçlü olduğunu zemin şiir adı veriliyor arkadaşlar buna. Zemin şiir adı veriliyor. Zemin şiir bizim nazire yazdığımız şiir olacak. Zemin şiir kime aitse, o döneminin en meşhur şairi oluyor. Ve divanı elimizde olmayan çoğu şairin tespitinde yaşadığı dönemi kestirebilmekte önem kazanıyor. Önemli şiir mecmuaları var arkadaşlar. Önemli şiir mecmualarımız bunlar. Ömer bin Mezid Mecmuatün Nezair'i 1437 yılında yazıyor. 15. yüzyılın ortasına kadar yetişmiş 84 şaire ait 397 şiire yer veriyor. Eğer biz 15. yüzyıl ortasına kadar yaşayan bir şairi inceleyeceksek bu mecmualara başvurmak durumundayız. Eğridirli Hacı Kemal, Cami'ün Nezair 1512-1513'te tamamlanıyor. 266 şair var. Çoğunluğu gazel olan 3140 şair var. Edirneli Nazmi'nin Mecmua Ün Nezair adlı eserinde de 357 şair, 5527 şiir yer alır. Şimdi arkadaşlar buradaki şair sayısı, şiir sayısı bize test olarak gelmez, soru olarak gelmez. Ama önemli olan ne? Bizim bu nazirelerin yazıldığı dönemi bilmemiz. Şöyle bir soru bugüne kadar sorulmadı ama sorulmayacağı anlamına gelmez. Size bir şair verip bu şairin şiirleri hangi mecmuada yer alabilir şeklinde ya da yer alamaz şeklinde bir soru gelebilir. İlerleyen süreçte soruların zorluğu daha da artabilir. Çünkü atanma sayısının fazla olması, atanacak aday sayısının fazla olması bu zorluğu mecburen oluşturuyor. O yüzden mecmualar şimdiye kadar sorulmuş değil. Yavaş yavaş sorulmaya başlar. Çünkü soru kalmayacak bir süre sonra. Yine biz bunları ezberleyelim, bilelim dönemlerini. Evet, Pervane Bey Mecmuası da 1560 yılında yazılıyor. Yazarının, artık yazar yerine müellifi kullanacağım arkadaşlar. Çünkü o dönemde yazar diye bir şey kullanılmıyor, bir kelime kullanılmıyor. Kişiler kendilerini müellif olarak adlediyorlar ve Müellifin kendi adıyla kaleme alınan mecmuadır. Bakın burada Edirneli Nazmi'nin mecmuası değil, Eğridili Hacı Kemal'in değil. O yüzden yazarının kendi adıyla kaleme alınan mecmua Pervane Bey mecmuasıdır. Evet, dikkat ettiğiniz üzere 15. yüzyıldan başlıyor, 16. yüzyıla kadar devam ediyor. 17. yüzyıldan sonra mecmuaları pek göremiyoruz. Ve yine yazarı bilinmeyen, müellifi bilinmeyen nazireler var. Fakat onlardan pek fazla soru gelmesi ihtimali mümkün görünmüyor. Budinli Hisali'nin 17. yüzyılda yazmış olduğu Metali'ün Nezair adlı bir eseri var. Şimdi bu eserin önemi şu. Nazirelerin sadece matla beyti. Evet, soru gelirse bundan gelir arkadaşlar. Soru gelirse bu mecmuadan gelir. Çünkü bu mecmua sadece matla beyitlerini içeriyor. Ve aklımıza gelmedi. Eserden çıkaramadık. Gençler, matla, evet M, T, L ve şuradaki ayın harfinden matlanın çoğulunu anlayabiliriz. Evet, bugünlük konumuz bu kadar. Bundan sonra sorulara geçiş yapalım. Bugün 10 tane soru hazırladım. 10 tane soruyu ekranı durdurarak sırayla çözün arkadaşlar. Yarın bunları ayrıntılı bir şekilde açıklayarak cevaplarını sizlere sunacağım. Bazıları çok kolay gelebilir, bazıları zor gelebilir. O yüzden hiçbir soruyu es geçmeden çözelim. Bu haftanın sonunda daha güzel sorularımız olacak. Bunun teminatını verebilirim. Şimdilik sadece konular biraz daha aklımızda kalsın, pratiğe dökülsün diye sorular hazırladım. Evet, ekranı durdurarak ya da PDF'mizi Gmail'den, Telegram grubumuzdan isteyerek sizlere gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Oradan çalışabilirsiniz, çıktı alabilirsiniz. Mobil cihazınızın, bilgisayarınızın üzerinde soruları çözebilirsiniz. Ben yine de şu şekilde yavaş yavaş geçerek ekranı durdurup soruları çözmek isteyen arkadaşlara yardımcı olmak istiyorum. Evet, 6. sorudayız. 7, 8 ve 9. sorular ve 10. sorular bu şekilde arkadaşlar. Yarın dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yarın biraz daha biz yorulacağız. Öncelikle divan şiirinde tarih ve mitoloji işleyeceğiz. Önemli mitolojik şahsiyetler, tarihi şahsiyetler, onların beyitlerde yer aldığı şekiller işleyeceğiz. Ardından tabiat konusuna geçiş yapacağız. Bundan sonra biraz daha eforumuzu arttırmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.